Bugün günlerden cumartesi ve dışarı çıkma yasağı olduğu için hiçbir yere gidemiyoruz.
Site içinde dolaşıyoruz diyelim.
Site içinde denize giriyoruz. Bugün ne yapacağız? TikTok reaction videosu çekeceğiz.
TikTok reaction.
Teşekkürler. Kamera arkası sağlam bugün.
Arkadaşlar alkış alabilir miyiz? Geldi.
Gel. Cringe seviyeniz artacak.
Atayla biz bağımlısıyız. yani.
Evet, ben ben TikTok kullanmayan biriyim. <laughs> Ama bu ikisi ağır TikTokçu.
Ay.
Bu şey mi peki, Cellat kırk yedinin çak çakması mı?
Cellat otuz yedi bu.
Ananas suyu içerken çek. Bim'den aldırdım, kardeşime aldırdım. Ananas aldırdım, beş lira verdim. Gittim kardeşime yollattırdım. Lıkır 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 lıkır.
Ya bu tarz videolar yani arkadaşını atmak için çekilir ama gerçekten bu adam bunu paylaşmış olabilir mi yani acaba ben? Şimdi ben bu kadar katman videolara denk gelmiyorum açıkçası ana sayfamda. Bu kadarına.
Ah, kaçıncı video daha bu? Üç mü?
Bana bir tokat atar mısın?
Devam edelim.
Bir çocukla tanışmak istiyorsan ama ne yazacağını bilmiyorsan şunu yaz.
Şunu yaz, dinle, önemli.
Sen yeni yaptırdığın protez tırnağı mısın? Çocuk da diyecek ki ne? Ne saçmalıyorsun ya? Sen de ona diyeceksin ki seni herkese göstermek istiyorum.
Bu arada ben ne saçmalıyorsun ya demem. Ne demek istiyorsun ya derim.
Kat.
Sen yeni yaptırdığın protez tırnağı mısın?
Ne? Ne saçmalıyorsun ya?
Seni herkese göstermek istiyorum. Bir. Wow. Nereye gittik öyle ya?
Bir yere.
Devam.
Saçlarımızı artık kesiyoruz.
Şey değil mi bu siyah?
Çek. Saçlarımıza elveda diyoruz.
Şey, siyah.
Çek. Şimdi de siyahımızı kestik.
Ne oluyor?
Sarı bitti, şimdi siyah kesildi. Çek. Şimdi de gördüğünüz gibi arkadaşlar saçlarımın bitiş anı, örgüleri
Quaresma oldu
Oğlum yukarıdaki saçları gerçek mi bu arada ya?
açılıyor.
Mozart'a benziyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Oğlum adam nelere döndü böyle?
Adam her şey oldu lan.
Saçlarımı açtım. Ay rahatladım. Üstümden bir yük gitti.
La Casa de Papel'deki Denver'in
Oy kaşınıyor, çok kaşınıyor hem de.
Adamın saçlar yalnız bir aya kalmaz.
Neyse ne diyoruz? Saçlarımızı da bitirdik. Çek.
Oğlum niye sürekli çek diyor?
Çek. Çek çek çek.
Müptelası.
İşte öyle bir topluluk içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Ananım Şeglo, Şeglo, ananım Pablo, Pablo. Dırıdın dırıdın.
Anın, ananın, ananın Pablo.
Ha bu miyav videosu.
Miyav mı bu?
Keke bilgisayarı kır.
Harbi kıracağım.
Bilgisayarı kır. Ben kuramayacağım.
Gerçekten son beş video hayatımda izlediğim en kötü videoydu.
Çok leşti ya. Günaydınlar efendim, günaydınlar.
Günaydınlar, merhabalar.
Evet, bugün sonunda hafta sonunu atlattık. Dışarı çıkma iznimiz var. İki gündür kahvaltıda sürünüyoruz dışarı çıkamadığımız için. Şimdi gidip poğaçalarımızı alacağız sonra. Yine bugün güzel bir geziş var.
Aspendos mu yoksa?
Neresi?
Aspendos.
Şimdi aslan gidiyoruz.
Karşınızda Manavgat Şelalesi. Yerinin tam dış kısmı
Dünyanın en iyi zabıta aracı.
yirmiye gidiyorum da. yirmiye gidiyorum. Çirkin, tatsız. İşte karşınızda Manavgat Şelalesi.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Çirkin, tatsız. Çatılır.
Buraya ayaklarımızı soktuk, felaket soğuk.
Aman.
Gördüğünüz gibi antik çağdan kalma dinozor yumurtası var burada. Şimdi biz Manavgat'a geldik, gördük. Çok güzel de buranın önemi nedir, değeri nedir?
Arkadaşlar bu şelalede e, aşıklar, çok birbirine çok aşık iki insan, e, güzel bir...
Başka bir şey yok mudur peki buranın?
Herhangi başka bir olayı yok, hayır, hayır başka bir olayı. Bir de su akıyor işte.
Güzel, boş.
Sen iyisin de yandaki, yandaki. Neredeyiz hocam? Aspendos'a gidiyoruz hocam. Onu babam görsün. O zaman şöyle at. At o zaman şöyle.
Ya kanka.
Gün geçmiyor ki tatilde bir antik kente daha gelmeyelim.
Para da vermeyelim üstüne.
Oy. Çok güzel bu arada. Dediğini yapalım. Olur. Bak bir şuradan çeksin.
Get ready to the next battle.
Aman aman nerelere geldik. Burayı Ata için çekiyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz bu büyük yapı Aspendos. Aspendos büyük tarihi bir yapı. Çok önemli yerleriyle meşhur. Ki görüp görebileceğiniz en güzel yerlerden bir tanesi de ki bu köşede kim varmış diye düşündüğümüzde.
Abi bir liran var mı?
Arkadaşlar Aspendos verildiği paraya değmez.
Yukarı kent, çarşı, kilise falan varmış bir sürü. Bu yolu takip etmemiz gerekiyormuş. Burası pazar yeriymiş. Burası da meclis binasıymış. Su kemerine çıkıyormuş. Bir yol bakalım nasıl bir yermiş. Burada o kadar büyük bu kalemunlar var ki. Kertenkele mi bu kalemun mu artık bilmiyorum. Ama kol kadar. Burası da tiyatro tepesiymiş. Antik tiyatroyu tepeden görüyor ve çok güzel bir manzarası var.
Aspendos'un bu toprağı yıllar önce bir keşişle tanıştı. Atasama. Ve o hiçbir şeyden korkmayan bir keşişti. Ben de bir keşişim. Ama bizim duygularımız dışına. Sıvayız artık keşiş sol elinde gerizekalı. Şimdi ah, Aspendos'un bu ruhu.
Görüşürüz Aspendos. Kendine iyi bak. Biz siz ne yapacaksın?
Saçlarına yıldızlardan taç yapayım ya.
Kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. Bu nasıl böcek? Bu böcekten şu an bahçede dört tane var. Oha, abi çok büyük ya. Tatilimizin sonuna geldik. Evi boşalttık. Kardeşim, kısa bir tatil yorumu. Çok kısa. Hemen.
Her şey çok güzeldi ama çok çabuk bitti.
Kütahya'daki iğrenç hayatımıza geri dönüyoruz.
Güzeldi. Çabuk bitti. Mutsuz.
Tatil güzeldi. Önemli olan zaten beraber olmamızdı. Ayrıca böyle farklı bir deneyim hepimiz için güzeldi.
Güzel bir tatildi, yeterli bir tatildi. altı gün kafi, güzel, tertemiz bir tatildi. Herkese de videoyu izlediği için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Kısa ve öz bir tatildi. Çok eğlenceliydi. Çok çabuk bitti ama çok eğlendik. Arabanıza değer verin. Gerekirse tişörtle temizleyin.
Dün giydim bunu.
Dönüş yolunda öyle bir doluya tutulduk ki.
Az önce kolumu camdan çıkardım. Koktu sandım. Koruyun lan arabayı, koruyun lan. Yardım et kanka sen de.
Ders misali.
Bugün bu araba iki final bir de ders gördü.
Kendinize iyi bakın. Şunları şunları bunları bunları şunları şunları bunları bunları şunları şunları bunları bunları şunları şunları.